Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyon'dan herkese merhabalar. FoodFest ile Mutfak Anıları programımızın yeni konuğu tabii ki ünlü şefimiz Arda Türkmen. Hoş geldiniz şefim.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok iyiyiz, keyfimiz yerinde, hava güzel, her şey güzel, insanlar güzel, festival çok keyifli, gayet iyiyiz.
Şefim, mutfakta ve serviste yaşadığınız, sizi zorlayan ya da ilginç gelen bir anınızı isteyeceğiz sizden.
Benim ilginç anım aslında Antalya ile ilgili. Ben 2000'li yılların başında Antalya'da bir restoran açmıştım. Antalya'nın da böyle beklenmedik zamanda gelen yağmuru meşhurdur.
Evet.
Çok deli bir yağmur yağdı ve bütün yan yana olan müesseselerin hepsi kapattı. Biz de kapattık. Fakat yağmurda eve gitmek yerine herkes eve gitti. Biz oturduk terasta, verandada yağmuru seyrettik. Sonra yağmur bitti. Biraz daha oturalım dedik. Ama bütün personeli göndermişiz yani. 3 kişiyiz. Bir araba durdu. Dedi ki açık mısınız? Ya dedik açık değiliz ama hani oturuyoruz biz. Ya dedi biz gelsek bir şeyler içsek falan. Dedik buyurun. Sonra bir araba daha durdu. Baktık ki her yer kapalı. Bir tek burada var. Ya biz de geldik, biz de geldik. Derken yani bütün misafirler dükkanı doldurdu. Bizim ne mutfakta kimse var, ne serviste kimse var. 3 kişi. Arkadaşlarımızın birinin kolu kırık. Bir tanesi yani hiç yeme içmeyle alakası yok. Bir tek ben o akşamı hem bar hem içecek servisi, sıcak servis, yemek filan böyle bir geçirdik.
Zaman.
Aslında demek ki iş bitmeden ya personeli göndermeyeceksin ya da bütün personeli gönderiyorsan dükkanı kapatıp sen de gideceksin.